İçişleri Bakanlığı'nda on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında Zaferin Adı Türkiye yemek programı düzenlendi. Burada konuşan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün anlam ve önemine dair konuşma yaptı.
Yan gözle bakan karanlıkların karşısındayız. FETÖ elebaşının ölümünden sonra da bu hain yapının peşini bırakmadık, bırakmayacağız da. Ve bakın bu kabine dönemimizde FETÖ'ye yönelik düzenlediğimiz operasyonlarla on yedi bin altı yüz seksen dört şahsı gözaltına aldık. Bu şahıslardan üç bin yüz seksen beşi tutuklandı. üç bin sekiz yüz kırk ikisi hakkında adli kontrol kararı verildi. Bu ülkenin birliğine, dirliğine, kardeşliğine halel getirmeye çalışan bütün hainler şunu bilsin ki bu vatanın fedaileri sadece askeri, polisi, jandarması değildir. Bu vatanın fedaileri seksen altı milyonun yüreğidir. Çünkü biz o zelil gecede aziz milletimizle vatan için direnmenin, hürriyet için candan geçmenin ne demek olduğunu bütün aleme, bütün dünyaya gösterdik.